Merhabalar değerli arkadaşlarım. Akademi giriş sınavında idareye ilişkin ilkelerin tamamını konuşacağız demiştik. Şimdi işte geri kalanı konuşacağız. Ondan sonra artık ne yapacağız? Yargıyı da konuşup artık merakla beklediğiniz mevzuat videolarına geliyoruz. Orada dediğim gibi değerli arkadaşlarım aslında mevzuat videolarını bile, biraz bilerek beklettim. Çünkü şu an herkes bir mevzuat videosu çekiyor. İşte kendince bir yorum yapıyor vesaire. Biz de dedik ki nacizane ilk başta söylemiştik. Bir de bu işi hukukçu yorumlasın. Hani konumuz kanun metni olduğuna göre sanırım nacizane benim de bir yorum yapma hakkım olmalı. Madem herkes yorum yapıyor bir de bir hukukçular konuşsun dedik değerli arkadaşlarım. İşte ama ona geçmeden anayasayı bir layıkıyla halledelim. Şimdi kamu görevlileriyle alakalı hükümlere baktığımızda ilk başta değerli arkadaşlarım memurlar. Bakın memurun tanımı ne? Asli ve sürekli kamu hizmetlerini güvenceli olarak yerine getiren meslek mensubu. Çok güzel. Asli ve sürekli kamu hizmetlerini güvenceli olarak yerine getiren meslek mensubuna memur denir değerli arkadaşlarım. Yani hem oradaki hizmet sürekli arz edecek hem de memurun kendi içinden olacak değerli arkadaşlarım belli bir güvence iradesi olacak. Burası tamam. Ama kamu görevlisi kapsamı memur kapsamından daha geniş bir kavramdır. Neden bunu söylüyorum değerli arkadaşlarım? Sözleşmeli personel kavramı vesaire de burada olduğu için, işçiler de olduğu için, çünkü kamuda da işçiler var biliyorsunuz. Bu yüzden kamu görevlileri kapsamıyla memur farklı şeylerdir. Kamu görevlileri daha üst bir kavramdır. Memuru da içine alır. Onun haricinde işçiler ve sözleşmeli personel, yani uzmanlık bilgisi sebebiyle istihdam ettiğimiz personel de yine bu kapsamda var. Bu yüzden bu ikisini, yani her memur bir kamu görevlisidir de her kamu görevlisi memur değildir değerli arkadaşlarım. Bu yüzden iki kavramı bir ayırt etmemiz lazım. Şimdi burada kamu görevlileri noktasında görev sorumlulukları ve disiplin e, yargılaması ve disiplin yaptırımlarından da birazcık bir konuşmamız lazım. Şimdi en başta değerli arkadaşlarım nelerdir? Bakın burada yükümlülük kavramı, yükümlülük kavramından bir konuşmamız lazım. Diyoruz ki burada şuna çok dikkat. Yükümlülük dediği şey değerli arkadaşlarım olumlu veya olumsuz anlamda ayrılabilir. Olumlu dediği ne? Mutlaka yap. Yap diye baskı yaptığımız olumlu yükümlülüktür. Ama olumsuz yükümlülük nedir bu anlamda değerli arkadaşlarım? Yapma, asla yapma diye gittiğimiz noktalardır. Şimdi burada geldiğimizde bu kademede mutlaka yap dediğimiz ne olur mesela memurlarda değerli arkadaşlarım? Birincisi anayasaya ve mevzuata uy en başta. Amirin emrine itaat et. Kılık kıyafet yükümlülüğüne uy gibi, mal bildiriminde bulun gibi değerli arkadaşlarım yap dediklerimiz olumlu yükümlülüklerdir. Ama asla yapma dediklerimiz. Siyasi faaliyette bulunma, Memuriyetle bağdaşmayacak ek bir faaliyette bulunma. Bir şirkete üye olma, yani bir şirketin yöneticisi, kurucusu, işleticisi vesaire olma. İşte atıyorum hediye alma diye gittiğimiz noktalar. İşte yapma dediklerimiz de olumsuz yükümlülüklerdir değerli arkadaşlarım. Şimdi burada memura uyguladığımız disiplin cezaları da var. Mesela alt başlık olarak ne var değerli arkadaşlarım? Uyarı var. Bu tekrarlanırsa işte veya üst kademe ise kınama var. Aylıktan kesme cezası var. sekizde bir ila otuzda bir arasında değerli arkadaşlarım. Kıdem ilerlemesinin durdurulması var. bir ila üç yıl arasında kıdem ilerlemesinin durdurulması faslı var. Bunlar da tamam. İşte burada ne diyoruz kıymetli dostlarım? Bir de tabii ki ihraç var. Şimdi bunlar da memura uygulanan disiplin cezaları kapsamında. Mesela A G S'nin içeriğiyle alakalı şöyle bir ben şahsi eleştiri yapabilirim. Şimdi birçok mevzuat vesaire konmuş tamam. Ama şahsi fikrim, bunu bir hukukçu olmanın ötesinde söylüyorum. Bence mevzuat soru sayısı daha yüksek tutulup içine devlet memurları kanunu da konulmalıydı. Çünkü neden? Yarın bir öğretmen olarak atanacak devlet memurunun en başta devlet memurları kanunu bilmesi lazım. Oraya dikkat. Bu yüzden hani en başta burada böyle bir vurgu yapılmalıydı. Tabii bu benim görüşüm, şahsi bir vurgu. Şimdi burada değerli arkadaşlarım disiplin cezaları verilebilir ve bununla alakalı da disiplin cezalarıyla ilgili de nereye gidilebilir değerli arkadaşlarım? Yargı denetimine de gidilebilir. Tabii burada şunu da unutmuyorsunuz. Burada kamu görevleri için ayrı bir yargı kolu daha vardı. Ama askeri yargı kademesi, hani silahlı kuvvetler personeli noktası da vardı ama biliyorsunuz iki bin on yedi itibariyle, anayasa değişiklikleri itibariyle artık askeri yargı kavramı ne yapıldı kardeşlerim? Kaldırıldı. Onda bir dipnot belirleyelim. Şimdi burada memurun hizmeti sebebiyle ödediği, yani yaptığı fiillerden dolayı bir zarar oluşursa, yani işte memur işte faaliyetini yerine getirirken maddi bir zarar oluşursa, orada değerli arkadaşlarım o zararı vatandaşa o memurun içinde bulunduğu teşkilat öder. Ama teşkilat daha sonra bununla alakalı memuruna rücu hakkı, yani başvuru hakkına sahiptir. Mesela işte atıyorum bir belediyede çalışan işte e, kamu görevlisinin, mesela belediye otobüsünü kullanan bir görevlinin işte bir kaza sonucu verdiği zarardan dolayı belediye eğer şahsi bir hata noktası değilse hizmet sebebiyle bir zarar doğduysa değerli arkadaşlarım bundan belediye sorumlu olur. Ama belediye buradaki şahsi hata sebebiyle daha sonra o şoföre ne yapar? Başvuru yapar. Senin yüzünden ben bu kadar zarara girdim. Yapacağın işe başlayayım senin.
Ben maaşından kesiyorum diyebilir. Rücu hakkı dediğimiz bu kardeşlerim. Peki burada memurun yargılanmasında amir izni de gerekir. Oraya dikkat. Mesela illerde bir memurun yargılanmasında valinin izni gerekir. Üniversitedeki memurların yargılanmasında rektörün izni gerekir. Bu yüzden memur yargılanmalarında değerli arkadaşlarım amir izni de bizim için çok önemli. Oraya çok çok dikkat ediyoruz. Ha, amir izin vermezse savcılık bu izin vermeme kararını idari yargıya götürebilir. Yani üniversitede bir memurun yargılanması için başvuru yaptı rektöre, rektör izin vermedi. Rektörün o izin vermeme işlemi de bir idari işlem olacağı için değerli arkadaşlarım bununla alakalı idari yargıya da ne yapabilir? Başvuru yapabilir. O evreye de dikkat ediyoruz kardeşlerim. O zaman altını çize çize söylüyorum. Buradaki vurguya altını çize çize söylüyorum. Amir izni mutlak şart ama amir izin vermezse bu izin vermemede konuyu yargıya taşıyabilir değerli arkadaşlarım. Şimdi burada bu K P S S'de çok soruldu kanunsuz emir kısmı. Kanunsuz emri bir netleştirelim. Kardeşlerim bakın, bizim ülkemizde terimler ne yazık ki yanlış yerlerde kullanılabiliyorlar. Oraya dikkat. Şimdi bunu niye söylüyorum? Hukuka aykırılık kavramıyla suç olma kavramı birbirinin yerine kullanılabiliyor. Burada şunu unutmayın lütfen. Hukuka aykırılık başka bir şeydir. Konunun suç olması başka bir şeydir. Bakın ne olur buraya çok dikkat. Bir kavramın hukuka aykırı olması başka bir şeydir. Konunun suç olması başka bir şeydir değerli arkadaşlarım. O evreye çok çok dikkat ediyoruz. Şimdi bu ne demek? Hani buradaki vurgu bizim için ne demek? Şuna çok dikkat. Örnek vereyim. Ben mesela bir tane trafikte komiserim. Emniyette, trafikte komiserim. O günde göreve yeni başlayan bir ne var değerli arkadaşlarım? Bir polis memuru var. İkimiz böyle radarda, kenarda duruyoruz. Bir tane araç çok hızlı geçti. Bir araç yanımızdan çok hızlı geçti değerli arkadaşlarım. Orada aracı kullanan kişiyi ben tanıyorum, yakınım. Heh. Ama memur idealist bir de göreve başlamış, olması gerektiği gibi ceza yazmak istiyor. Radarda çalışmıyor o an diyelim mesela. Ceza yazmak istiyor. Ben dedim ki yok normal gidiyor dedim. Nasıl normal gidiyordu amirim, uçuyordu dedi, ceza yazmamız lazım. Yok normal gidiyordu, cezaya gerek yok dedim. Verdiğim emir ne burada değerli arkadaşlarım? Hukuka aykırı. Heh. Hapis cezalık bir durum değil, suç değil yani. Ama hukuka aykırı. Burada hukuka aykırıyla suçu da şöyle ayırdım. Kırmızı ışıkta geçmeniz değerli arkadaşlarım hapis cezasını gerektiren bir durum mudur? Hayır. Ama kanuna aykırı mıdır? Evet. İşte o hukuka aykırıdır ama suç değildir. Ama birini yaralamanız hem suçtur hem hukuka aykırıdır. Bu yüzden aman diyeyim, her hukuka aykırı durum suç değildir. Göreve bir memurun geç gitmesi hukuka aykırıdır ama hapis cezasını gerektirmediği için suç değildir. Oraya ne olur? Çok çok dikkat. Peki bunu konuştuk kardeşlerim. İşte orada ceza yazmayalım dedi. Ben dedim ki ver.
Emri yazılı bir şekilde tekrarlıyorum. Şu saatte tuttuğumuz trafik nöbetinde geçen aracın kanuni hız limitleri içinde olduğunu teyit ve tespit ederim diye yazdım verdim. Hukuka aykırı emiri yazılı tekrarlanırsa yerine getirilir. Ama o aracı ileride İl Emniyet Müdürü gördü. Dedi ki lan bu araç uçuyor, bizim ekipler buna niye ceza yazmamış, durdurmamış dedi. Bir araştırdılar, nöbet yerinde ikimiz varız. Heh, ikimiz de çağırdılar komiserle memuru. Niye ceza yazmadınız lan o araca? Emniyet müdürü görmüş onu dese. Orada memur ne diyecek? Vallahi ben dedim. Ben amirime dedim yazmayalım dedi. Aha bu da yazılı emri deyip beni satacak orada. Ne oldu? Şunu diyebilir miyiz? Hukuka aykırı emir yazılı tekrarlanırsa yerine getirilmek zorunda ama aslı sorumluluktan kurtarıyor. Emir hukuka uygun hale gelmiyor yani. Ben böyle emir verdim diye. Ast mecbur kaldığı için emri uyguladığından dolayı değerli arkadaşlarım astı sorumluluktan kurtarıyor. Burada üst emri veren yine sorumlu kardeşlerim. Tamam mı? Ona dikkat ediyoruz. Orada bana disiplin cezası, iyi bir fırça falan atıldı, çıktık. Tamam, hukuka aykırı emir. Dışarı çıktık. Bir yere yemek yemeye gittik falan. Memur dedi ki amirim yapmak zorunda dedim, kusura bakma falan. Neyse önemli değil dedim. Gittik, bir baktım akşam yemek yerken gündüz aşırı hızlı giden ve onu korumak durumunda kaldığım için ceza aldığım yakınım geliyor. Onu korumak için ceza aldığım yakınım geliyor. Sırıtarak geliyor böyle. Özgürüm ne diyorsun falan diye geldi. Benim de kafam iyi o an. Memura nasıl iyi kafam? Burada nasıl sinirliyim yani o anlamda iyi. Burada değerli arkadaşlarım nasıl sinirliyim? <laughs> Kemal Sunal diyor ya nasıl yapmışım? Oradaki mevzu gibi Cem Yılmaz'ın da dediği laftır burada. Dedim ki çek vur lan şunu dedim. Memur dedi ki nasıl çek vur amirim kafan mı iyi dedi. Çek vur oğlum dedim ya. Yanına silah milah koyarız, meşru müdafaya sokarız dedim. Burada deminki gibi davranabilir mi? Yazılı tekrarla vurayım falan diye. Manyak mısın lan, öyle şey olur mu? Bu işte suç olan emir. Bak, burası suç olan emir. Altını çize çize söylüyorum değerli arkadaşlarım. Konusu suç olan emir asla yerine getirilmez. Tamam mı? İşte kanunsuz emirde iki alt başlığı unutmuyoruz. Hukuka aykırı emir başka bir şey. Konusu suç olan emir başka bir şey değerli arkadaşlarım. Şimdi Yükseköğretim Kurumu'ndaki yapı bizim için. YÖK'teki yapı değerli arkadaşlarım. YÖK'ün üniversiteler üzerinde zaten ne yetkisi var? İdari vesayet yetkisi var. İki ayrı kamu tüzel kişiliği olduğu için ama onun görev kapsamında olduğu için değerli arkadaşlarım idari vesayet yetkisi var. Cumhurbaşkanı da zaten üyelerinin seçim kademesi. Burada şunu unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Yükseköğretim Kurumu'ndaki akademik kadro siyasi partilere üye olamazlar. Bak, üniversitedeki akademisyenlerin siyasi partilere üyelik durumu oluyor.
Üniversitede idari bir görevde yer almıyorsa, rektör, dekan gibi, partide de idari bir görevde yer alırsa ne olabiliyor değerli arkadaşlarım? Böyle bir pozisyon parti üyeliği olabiliyor. Ama YÖK'tekiler siyasi partilere üye olamazlar ve dediğim gibi bunların atanması vesaire noktası Cumhurbaşkanınca yapılıyor değerli arkadaşlarım. Peki gelelim üniversitelere. Devlet üniversiteleri zaten kamu tüzel kişiliğine sahip. Kanun metniyle kurulan metinler değerli arkadaşlarım. Kanunla kurulan yapılar. Vakıf üniversiteleri bir vakıf bünyesinde olup mal topluluğu statüsündedir. Kişi topluluğu değil değerli arkadaşlarım. Çünkü orada ana amaç sermaye oluşumudur. Yani o binaların, o teknik materyalin kurulmasıdır. Bu yüzden kişi topluluğu değil, mal varlığı topluluğudur değerli arkadaşlarım. Rektör atamaları, kamuoyunda böyle bir bilgi paylaşıldı biliyorsunuz. Dendi ki işte rektör atama yetkisi Cumhurbaşkanı'ndan alındı falan. O bilgiye itibar etmeyin değerli arkadaşlarım. Altını üstünü çize çize söylüyorum. Anayasamıza göre rektör atama yetkisi hala Cumhurbaşkanı'dır. Dekan atama noktaları da YÖK kademesinde değerli arkadaşlarım. Üniversite bütçesinde zaten Yükseköğretim Kurumu'nun görüş bildirmesi ve merkezi bütçe kademesinde Milli Eğitim iradesiyle üniversite bütçesi belirleniyor. YÖK görüş bildiriyor. Son e, tescil noktası Milli Eğitim'de, çünkü merkezi bütçe kapsamına girmesi gerektiği için değerli arkadaşlarım üniversite bütçesinin belirlenmesi de bu şekilde. Üniversitelerin zaten ana gayesi nedir? Akademik ve bilimsel çalışmalarla değerli arkadaşlarım devamlılığı ve işte atıyorum toplumsal seviyemizin daha üst bir kategoriye, daha üst bir segmente çıkarılmasıdır değerli arkadaşlarım. Peki şimdi güvenlik hizmetleri, askeri emniyet vesaire gibi yapılar. Şimdi bunlar da değerli arkadaşlarım şunu unutmayın. Bu kurumların veya buradaki kamu görevlilerinin kendine has kanunları vardır. Askeri İç Hizmet Kanunu gibi, polisin vazife ve selahiyet kanunu gibi. Bu yüzden de bunlar klasik anlamda ne olur değerli arkadaşlarım? Diğer devlet memurları kanunundan ayrılırlar. Yani burada çalışmada mesela etrafınızda görüyorsunuz ya adam astsubaydı çok erken emekli olmuş falan. İyi de oradaki o yıpranma payı vesaireler farklı. Veya emniyet mensuplarında görüyorsunuzdur, etrafınızda illa bir akrabanız, tanıdığınız vardır. Onların mesaileri bile farklı. Yani on altı saat, yirmi dört saat vesaire çalıştıkları oluyor. Bu yüzden güvenlik hizmetlerinde görev yapan personelin kendi mevzuatları, kendi çalışma sistematikleri vardır. Çünkü kendi kanunları, özel kanunları var kardeşlerim. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'ndaki yapı değerli arkadaşlarım, serbestlik iradesi dahilinde üyeler nasıl olur? Bunlar da Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde seçimi yapılır kardeşlerim. dokuz üyeli bir yapılanması var. Türkiye'deki yayınların denetiminden sorumludur. Ve bunlar Radyo Televizyon Üst Kurulu tıpkı bir B D D K gibi, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu gibi, E P D K gibi Düzenleyici kuruluş geçer, denetim kuruluşu geçer. Belli bir sektörün denetiminden sorumludurlar. Yani ne demeye çalışıyorum değerli arkadaşlarım? Yayın sektöründe denetimden sorumludur. Burada zaten şunu unutmayın bakın. Bir kuruluşun düzenleyici ve denetleyici bir kuruluş sayılabilmesi için denetlediği alanda faaliyet göstermemesi lazım. Hani Mevlana'nın Mesnevi'de dediği gibi ceza kesenin ehil olması için cezadan etkilenmemesi lazım. İşte mesela bakın B D D K, bankacılık sektöründeki denetim kuruluşu değil mi? Açılımı bile öyle. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu. Heh. Aslında bankacılık sektöründe B D D K'dan daha güçlü bir oyuncu var. Merkez Bankası. Ama Merkez Bankası'nı biz düzenleyici kuruluş sayamıyoruz. Kendisi de o alanda ne yapıyor çünkü? Faaliyet gösteriyor. Kendisi de o kategoride faaliyet gösteriyor. Bu yüzden onu o alanda bir kuruluş kategorisine sayamıyoruz değerli arkadaşlarım. Ona ne olur? Çok dikkat. İşte Radyo Televizyon Üst Kurulu kendisi yayın yapmadığı ve yaptırım yetkisi olduğu için bir düzenleyici ve denetim kuruluşu sayılıyor kardeşlerim. Ve son olarak kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları. Bazı meslekleri yapmanız için bazı kuruluşlara üye olmanız lazım kardeşlerim. Nedir oradaki yapı? Mesela avukatlık yapmanız için baroya kayıtlı olmanız lazım. Doktorluk yapmanız için tabipler odasına kayıtlı olmanız lazım. İşte bunlara biz kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları diyoruz. Üyeleri, değerli arkadaşlarım, üye yapılanması kendi meslek mensupları içinden seçilir. Yani kendi o mesleği aktif bir şekilde yerine getirenler içinden seçilir değerli arkadaşlarım. Ve bunların kamu tüzel kişiliği de vardır. Yani yönetmelikte çıkarabilirler. RTÜK için olsun, barolar veya tabipler odası için olsun. Bunların böyle bir pozisyonu da var. Gelelim değerli arkadaşlarım sorularımıza bakalım ve sorularımızı da bu videomuzda tamamlayalım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre üniversite rektörleri hangisi tarafından atanır? Tekrar tekrar söylüyorum bakın. Cumhurbaşkanı. O kamuoyunda veya sosyal medyada çıkan haberlere itibar etmeyin. Hala anayasada bu yetki Cumhurbaşkanı nezdinde değerli arkadaşlarım. Hangisi anayasada düzenlenmiş kuruluşlardan bir tanesi değil? Radyo Televizyon Üst Kurulu RTÜK yapılanması zaten var. YÖK'ü uzun uzun konuştuk. Dil Tarihi Yüksek Kurumu, Diyanet İşleri Başkanlığı iki altmış birden itibaren anayasal kurum zaten. Ama Ortaöğretim Genel Müdürlüğü değerli arkadaşlarım anayasada geçen bir yapıda değil. Böylece sorularımızı da çözdük. Artık anayasa videolarımızda sonlara iyice yaklaştık değerli arkadaşlarım. Ondan sonra dediğimiz gibi çok hızlı seri bir şekilde mevzuat videolarıyla karşınızda olacağız. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.